Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Sihirli sakız çiğniyoruz.
evet.
Evet, rengarenk sakızlarımız var. Bakalım. Evet, kırmızı sakıza bakıyoruz. Bakalım ne gibi bir sihri var.
O çok sıcak.
Sıcak mı? Ne yapmalıyız? Ay, neden oldu ki böyle? Havalar çok sıcak, ondan mı oldu? Yoksa sakız mı yaptı acaba? Bu bir sihirli sakızdı ya. Ay. Geçti mi şimdi anneciğim? Sakızdan mı oluyormuş?
Şeyden başlıyoruz. Hmm, siyah.
Siyah mı deniyorsun şimdi?
Oh, sıcak. Çok şey oldum.
Ne oldu?
Dondu.
Üşüyor musun? Üstüne battaniye mi getirsem bir tane? Getireyim mi? Yoksa şuraya hmm, ne yapsak ya, bilemedim.
Asla çok üşüyorum ya. Ne yapacağız?
Üstüne bir şeyler mi giysen acaba? Çok üşüdün sanırım.
Evet.
Havada çok sıcak ama güneş var her yerde.
Evet, acaba sakız mı yapıyor?
Yine mi sakız yapıyor? Bir çıkar bakalım, acaba sakız mı yapıyor?
Çok geçti.
Geçti mi? Oh be, kurtulduk.
O zaman şekerli. Şimdi orange.
Turuncu da mı?
Hı hı.
Ay, ne oldu anneciğim? Niye ağlıyorsun? Ay, Allah Allah, hiç ağlamazdı Adel Su. Niye ağlıyor acaba? Ne oldu anneciğim, söyle. Neden ağlıyorsun? Bebek mi oldun acaba yeniden? Ay.
Anne sakız yapıyor.
Sakız mı yapıyor? Bu nasıl bir sakızmış ya? Bebek mi yaptı seni? Ay. Biberon getirsem mi? Sen bebek oldun sanırım artık. İyi misin anneciğim? Geçti mi? Arkadaşlar bebeklikten kurtulduk.
Ah.
Şimdi yeşil sakıza geçti Adel.
Evet. Gördüm kızlar.
Ama bir şeyler oluyor. Ay, Adel yerinde duramıyor. Ay, düştü. Arkadaşlar düştü, ayakta duramıyor Adel. Neden acaba? İyi misin? Neden düştün? Kalk bir kalk. Adel. Adel kalk bir, ayakta durabiliyor musun? Bakacağım, gel. Gel tut elimden. Ay. Neden duramıyorsun ayakta? Ne oluyor? Ah! Ay. Yine duramıyor arkadaşlar. Bu sefer de kanepeye düştü. Allah Allah. Anneciğim dengen mi bozuldu? Ne oldu? Ay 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 ay, yerlere düşüyor Adel Su. Ağzında sakız var ama acaba o mu yaptı? Bu sakız mı yaptı acaba bunu?
Kalk bir daha deneyelim. Kalk, ayakta dur. Ne oldu sana ya? Kalk. Ah! Ah, hiç duramıyor arkadaşlar ayakta Adel Su. Yardım edin. Adel ayakta duramıyor. Ne yapmamız lazım? Sakızı çıkar bence anneciğim. Bakalım ondan mı böyle oluyor? Ver bana sakızı. Gel bir de ayakta dur bakalım, durabilecek misin? Hadi kalk. İnşallah geçmiştir, ayakta durabiliyorsundur. Ay saçlar falan dağılmış hep yere düşmekten ya arkadaşlar.
Hepsini atacağım ağzıma.
Hepsini mi atacaksın? Bence atma. Hayır. Hayır. Arkadaşlar hepsini attı ağzına. Arkadaşlar Adel Su hepsini ağzına attı ve ortadan kayboldu. İnanamıyorum. Anneciğim neredesin?
Buradayım anne.
Ama neredesin? Ben göremiyorum. Burada yoksun.
Yani tutuyorum.
Elimi mi tutuyorsun? Allah Allah. Ama yoksun. Ben göremiyorum. Görünmez oldun sanırım. Aa, ses ver. Neredesin? Adel Su?
Anne.
Neredesin? Ah.
Koltuğun şimdi yok.
Koltukta mı oturuyorsun?
Buradayım anne.
Ama neredesin? Ben göremiyorum. Burada yoksun.
Yani tutuyorum.
Elimi mi tutuyorsun? Allah Allah. Ama yoksun. Ben göremiyorum. Görünmez oldun sanırım. Aa, ses ver. Neredesin? Adel Su?
Anne.
Neredesin? Ah.
Koltuğun şimdi yok.
Koltukta mı oturuyorsun?
Anne koltukta oturuyorum.
Oturuyor musun? Ama gözükmüyorsun ya. Of, ne yapacağım şimdi? Seni nasıl bulacağım ben ya? Hadi gel gel. Göremiyorum.
Anne bak ne yapıyorlar.
Adel'i kaybettim.
Burada ya.
Aa, sakızları çıkardın mı yoksa? Bu sakızlar da çok değişik sihir yapıyor ya.
Görebildiniz mi beni?
Hayır, göremedik ya. Nasıl bir sihirdi bu?
<laughs>
Görünmez olmuştun var ya.
Evet.
Çok korktum seni göremeyince. Sen beni görebiliyor muydun?
Ondan sonra geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.